Bunu paramparça yaptı. Bunları ben taktım. Tekrardan geri taktım, yapıştırdım. Çalışır diye ama çalışmadı. Bak şuraya bakalım. Burası işte sim kart yuvası bakın. Şu an elimizdeki beş S beş modeli. Yani o günler aklıma geldi. Çok gülmüşüm kendi kendime. Telefon mesela bazen e, şarj... Herkese merhabalar. Bugün de sizlere iPhone'un başına neler geldi bunu göstereceğiz. Biz bu telefonu daha önce kullanıyorduk. Tabii bundan önce bir önceki videolarımızda bunların detaylı incelemelerini, kutu açılışlarını yaptık. Kanalımıza abone olarak daha yakından takip edebilirsiniz ve sürprizlerden haberdar olabilirsiniz. Bu arada videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi elimizde bir iPhone beş S var. Bu telefonda iCloud sorunu vardı. Biz kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalıştık. Telefonun içinden anakartına erişmeye çalıştık ama tabii başaramadık. Böyle bir durum söz konusu. Ama bu video bu arada çok eğlenceli bir video oldu. Bunun e, tamirat incelemesi bir önceki videomuzda çekmiştik zaten. Çok eğlenceli bir videoydu. Bu da aynı şekilde eğlenceli bir video olacak. Bunu da ekstradan sizlere belirteyim. Evet, iPhone beş S'imizi elimize aldığımızda, şöyle açtığımızda, telefonu biz açtık. Açtık şöyle, ekranı çıkmıyor. Zorluyor şu anda. Şu an harbi bu nasıl yaptık bunu biz? Biz bunu normalde açmıştık. Bazen böyle randımansız. Aha, kamera düştü. Dur. Kamera düştü bak. Ön kamera. Ön kameramız burada. iPhone'un ön kamerası görebiliyor musun? On kamera. Şuraya bak. on biri böyle açtığımızı düşünsene. Var öyle çılgın videolar var tabii. Biz öyle çılgın videolar yapmıyoruz. Yani yedi bin beş yüz on bin liralık telefonu da açmayalım. Bu e, çok güzel şey oldu. Çünkü biz bunu açmıştık. Bayağı bir kurcaladık. Telefon anakartını falan her şeyini patlattık. iCloud'dan artık bilgilere erişmeyi geçin. Resimleri, videoları, her şeyi unuttuk. Numaralar zaten gitti. Hiçbir şey yedeklememiştik. Telefonun bir aparatı daha düştü. Biz nasıl açmıştık bu telefonu ya? Dediğim gibi telefonu öyle bir açtık, öyle bir kurcaladık ki ön kameramız burada. Bakın görüyorsunuz ön kamerayı. Yani iPhone'u paramparça yaptı. Bunları ben taktım. Tekrardan geri taktım, yapıştırdım. Çalışır diye ama çalışmadı. Bak şuraya bakalım. Burası işte sim kart yuvası bakın. Şu an elimizdeki beş S beş modeli. Yani o günler aklıma geldi. Çok gülmüşüm kendi kendime. Telefon mesela bazen e, şarja taktığımda almıyordu. Buraları temizleyeyim dedim. Kendi çapıma. Çünkü çoğu kullanıcıda vardır kendi çapında. Telefonun tamiratını kendi yapma. Biz de böyle bir şey yapmaya kalktık. E, hatıra olarak duruyordu bu telefon. Suya atmayı düşündüm. Atmadım ama ekranı çalışıyor bu arada. Ekran çalışıyor. Telefonda sıkıntı yok. Ama telefonda sıkıntı şu. Ekran açılıyor ama başka işlem yapamıyoruz yani. Telefon öyle kaldı. Ve bununla alakalı e, bu sorunları yaşayanlar veyahut da böyle çılgın bir şeyleri ifşa edenler varsa videoların altına yorumları yazın. E, biz de ona göre eğlenceli cevaplar sizlere vereceğiz. E, gönül istiyor şu iPhone on bir Pro nerede? iPhone on bir, pardon iPhone on birimiz. Onu da parçalamak istiyoruz da bize randımansızlık yaparsa biz de bunu ilerleyen dönemlerde parçalarız. Bizim için sıkıntı yok. Ama beş S'imizin beşimizi Biraz üzüldüm. Çünkü çok güzel günlerim geçmişti. Özellikle tatile gittiğimde çok işime yaramıştı. Tek elle rahatlıkla kullanıyordum. Çok güzel oluyordu yani. O kullanımı güzeldi. Özellikle geceleri mesela mekanlarda falan, eğlence merkezlerinde güzel kullanıyordu. Bu telefon da bu şekilde. Bununla alakalı tamirat, tadilat, parçalama, herhangi bir böyle çılgınlık yapan arkadaşlarımız varsa, e, iPhone'lar için söylemiyorum. Başka telefonlar da olur. Videoların altına yazın. E, dertlerinizi paylaşın. Biz de sizlere ona göre paylaşalım. Onlarla alakalı yardımcı olmaya çalışalım. Parça almak isteyenler bakın. Telefonun parçasını almak isteyenler varsa videoların altına yazın. İletişim hakkında kısmında iletişim bilgilerimiz mevcut. Parçaları da size kargo ile ücretsiz olarak gönderebiliriz. Çünkü böyle çılgınlıklar çok yaptık. Kamera lazımdır ya da batarya lazımdır ya da sim kart yuvası, şarj soket kısmı. Zaten ses açma kapama tuşu, şarj soketi bir değişiyor. Ücretsiz olarak göndeririz. Onu da size ekstradan belirteyim. Sizin, bizim size böyle bir kıyamız olsun. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.